Merhaba arkadaşlar, on yedi Mayıs Cuma iki bin yirmi dört iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat sıfır üç Sudamericana Cruzeiro Calera maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Cruzeiro oynadığı en son karşılaşmada Alianza'yı üç sıfır, Vitoria'yı üç bir yenmiş. Calera ile sıfır sıfır berabere kalmıştı. Atletico M G'ye üç sıfır yenilmiş, Fortaleza ile bir bir berabere kalmıştı. Calera'nın form durumuna baktığımızda Catolica'ya dört sıfır yenilmiş, Dublense'yi iki bir yenmişti. Colo Colo'yu üç bir kaybetmiş. Cruzeiro ile golsüz berabere kalıp Everton'a bir sıfır mağlup olmuştu. Cruzeiro ile Calera arasında olacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı deplasman sıfır beş alt, riskli tahminim ikinci yarı ev sıfır beş üst. Saat sıfır üç Sudamericana Luqueño Bragantino maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Luqueño oynadığı en son karşılaşmada Coquimbo ile golsüz berabere kalmış. National'ı bir sıfır yenmişti. Tacuari'ye iki bir, Bragantino yine aynı skorla iki bir mağlup olmuş. Sol de Amerika'yı ise üç sıfırlık skorla mağlup etmişti Luqueño. Bragantino'nun form durumuna baktığımızda Racing Club'ı iki bir yenmiş. Flamengo ile ve Sousa ile aynı zamanda Fortaleza ile bir birlik skorlarla berabere kalıp Luqueño'yu iki birlik skorla mağlup etmişti Bragantino. Luqueño ile Bragantino arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim bir iki çifte şans, riskli tahminim ikinci yarı deplasman bir buçuk alt.
Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.